Harbi Optik 1940 senesinde Kazım Harbi tarafından kuruldu. 1960'larda babam Halit Harbi devam ettirdi. 80'lerde de bayrağı ben aldım. 80'lerden 90'lara kadar optik üzerine çalıştık. Sonra 1990 senesinde yumuşak kontak lenslerin dünyada ve Türkiye'de talep görmesiyle birlikte biz kontak lens işine başladık. 1993 senesinde Türkiye'nin %10'una kontak lens satar hale geldik. 2004 senesinde 5193 sayılı kanun çıktıktan sonra kontak lens merkezlerini kapattık ve ilk önce Cihan Medikal'i, sonra Opak Lens'i kurduk. Cihan Medikal'in kendine ait artık millileşmiş markaları var. Bu markalar birçok değişik ülkede üretiliyor. Onların argesini kullanaraktan. Üretildikten sonra Türkiye'de markası Cihan Medikal'e ait olmak üzere optiklere satışı gerçekleştiriliyor. 93 senesinden 2004'e kadar parakende olarak kontak lensi biz çok iyi öğrendik. 2004'ten sonra da bu bilgi becerilerimizi optiklere öğreterek onların da kontak lens satmasını sağladık. Bunu yaparken o zamanlar tabii ki bu işleri yapan çok az sayıda kişi vardı. Biz kendi pazarımızı kendimiz yarattık. Şu anda Türkiye'de 1 milyon kişi kontak lens kullanıyor. Bunun %50'sine bizim tedarik ettiğimiz optikler ürün satıyor. Yani güzel tarafı bu. 2018'den sonra da gözlük camı işine girdik ve İzmir'de Akay Optik'i satın aldık. Onlar da çok köklü bir firma ve Türkiye'deki gözlük camı üreticisi olduk.